Bakma tamam, bakma, vazgeçtim, bana bakma dev adam. Olamaz. Spiderman'ler birbirlerini kovalıyorlar. Bir tanesi Spiderman, bir tanesi ne? Deadpool.
Deadpool.
Bir süper kahraman. Spiderman onu kovalıyor. Aa! Aa attı ve yakalandın.
Aa, yakalandım.
Sen nasıl bir süper kahramansın? Yakalandın. Oo.
Bu ne ya?
Eline bir silah geçti. Etkisiz hale getirildin. Belki silahını kullanabilirsin süper kahraman. Kaç! Bakar mısınız? Burada ne var? Aa! Olamaz. Çok acayip bir şey geldi. Ama Spiderman ona ağ attı. O etkisiz hale geldi.
Hulk, sen nesin sen?
Yardım edin.
Sen nesin?
Yeşil dev adam. Oo, İşte şimdi yandınız. Şimdi yandınız. Olamaz. Spiderman ağ atıyor ama etkilenmiyor.
Hulk, Hulk hadi dövüşelim. Hulk dövüşelim. Hulk kavgadan kaçtı.
Çok korkunç. Bana bak dev adam. Bana bak. Bakma tamam, bakma, vazgeçtim. Bana bakma dev adam. Olamaz.
Ay sen yapamıyorsun ha.
Ben de o zaman tekme atarım. Bozuldu silah.
Hulk'u etkisiz hale getirdik. Çat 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 çat.
Hulk hepsiyle baş etti.
Ya ya.
Dev adam işte. İşte şimdi yandın Hulk. Evet, devrildi. Evet. Evet, başardınız. Ve süper kahraman Hulk'u devirmeyi başardı. Aferin size süper kahramanlar. Olamaz. Yine ayağa kalkmış bu.
Ay gitti.
Artık hepsinin kavgası sona erdi. Hepsi dost oldular. Bütün süper kahramanlar dost oldu. Kavga falan kalmadı. Barıştılar. Aferin. Bravo. Dostluk kazandı her zamanki gibi. Arkadaşlar bizi izlemeyi unutmayın. Ve abone olmayı, yorum yapmayı da unutmayın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.